Azapla ilgili, mükafatla ilgili insanları uyarabilirsin ve insanları müjdeleyebilirsin. Senin görevin budur. Bunun ilerisinde bir şey değil. O yüzden bizler kıyametin bin sene sonra kopacağını bilsek bize bir şey sağlar mı bu? Sağlamaz. Kıyamet bin sene. Yani bir şey sağlamaz. Ömrümüz belli. İbadetlerimize göre, inancımıza göre, ahlakımıza göre, yaptıklarımıza göre Allahu Teala bizi değerlendirecek. Dolayısıyla o gün olmuş, bugün olmuş fark etmez. İnsan o gün için hazırlığını yapması, insanın o gün için hazırlığını yapması elzemdir, gereklidir. İşte bu hazırlığı yapmamız gerektiği konusunda Peygamber Allah tarafından bizlere bir rehber, bir uyarıcı olarak gönderilmiştir. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا اِلَّا عَشِيَّةً اَوْ ضُحَاهَا. Kıyamet saati ne zaman koparsa kopsun bu mühim değil. İnsanlar kıyamet koptuğu andan itibaren koparken diyecekler ki yahu biz bu dünyada sabah güneş doğumundan duha vaktine kadar saat onlara dokuz buçuklara kadar bir vakte kadar yaşadık. Hepsi iki saatlik bir ömürdü bunun diyecekler. dokuz yüz elli sene yaşayan Nuh Aleyhisselam da aynı şeyi söyleyecek. elli sene yaşayan Ahmet Ağa da aynı şeyi söyleyecek. Fark etmiyor. Bu dünya zamanı, dünya günleri, dünyanın haftaları, ayları, yılları sadece bir isimden ibaret. Gelip geçiyor hızlı bir şekilde. Geçmişe baktığınız zaman hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ne zaman geçti bu yıllar diyorsunuz. Su gibi geldi geçti diyorsunuz. Hayatımızdayken daha bunu söylüyoruz. Ölüm esnasında da bunu söyleyeceğiz. Kıyametin kopuşu esnasında da bunu söyleyeceğiz. O yüzden Allah Teala diyor ki ne zaman kopacağı sizler için önemli değil. Önemli olan sizin hazırlık yapmanız. Zaten siz kıyametin kopuşunu gördüğünüzde ve küçük kıyametin kopuşu ki ölümdür, İnsan kendi ölümünü müşahede ettiğinde, ölüm gelip kendisine çattığında diyecek ki ne kadar da kısaydı bu dünya hayatı.
Sanki bir sabah güneşiyle uyandım. Güneş şöyle yükseldi. Her taraf güneşlik oldu, aydınlık oldu ve derken dünya hayatı birden bitti diyecek. Veya öğle saatinden akşama kadar bir vakit içerisinde dünyada, dünyada kaldık. Çok yarım gün veya birkaç saat bir zaman dilimi içerisinde dünyada kaldık. Bunun fazlası yok diyecekler. İstisnasız bu böyle olacak. O yüzden bazı insanlara sorarsanız, nereye gidiyorsunuz? Kahvehaneye. Niçin gidiyorsun kahvehaneye? Zaman öldürmek için. Ve akıllım, zaman sensin. Zaman senin nefesin. Zaman sensin. Zaman senin ömrün. Zaman senin en büyük sermayen. Zaman bir kılıç gibidir. Arap atasözü vardır. El vaktu kesseyfi in lem takta'hu kata'ak. Vakit kılıç gibidir. Sen onu kesmezsen o seni keser. Evet, insan ömrü nefeslerden ibaret. Nefeslerden ibaret. Sayılı nefeslerden ibaret. Her nefes ya lehinde ya aleyhinde. Ya senin için cenneti müjdeliyor ya da senin için cehennemi müjdeliyor. Her nefes ya lehinde ya aleyhinde. Sen diyorsun ki ben vakti öldürmeye gidiyorum. Halbuki Allah vaktimizi öldürmek için bizi yaratmadı. Vaktimizi ihya etmek için yarattı. Onu diriltmek için yarattı. Ondan en güzel şekilde istifade etmek için yarattı. Onu cennete giden bir nefes yolculuğu olması için yarattı. Cehennemden azat oluşumuzu sağlayacak olan bir vesile olarak yarattı. Sen tutuyorsun diyorsun ki gideyim de biraz vakit öldüreyim. Vakti öldürmen demen demek kendini öldürmendir. Çünkü sen nefeslere bölünmüş bir varlıksın. Kaç trilyon nefesin var? Şu kadar. Kahvehanede kaç nefes öldürdün bugün? Bin nefes öldürdün. İyi mi ettin, kötü ettin? Ne yaradı o? Hiç yaramadı. Bir de o nefesi orada otururken gıybet meselesinde dedikodu, kovuculuk, laf taşıma yaparsan hep aleyhinde oldu o nefesler. Melekler hepsini yazıyor.
Gözünle baktın karşı masada oturan adama, değişik baktın, alaycı baktın, ona da günah yazılıyor. Elinle hareket yaptın, böyle yaptın, şöyle yaptın, eline de yazılıyor, gözüne de yazılıyor. Kulağınla misafir oldun, ne diyor bu adamlar, dinleyeyim dedin. Kulağınla günahkar oldun. Ne yaptın? Allah sana zamanı dirilt derken sen zamanı öldürdün. Öldürdüğün gibi bir de aleyhinde yaptın bunu. Nefesleri cehenneme yol taşı yaptın. Halbuki cennete yol taşı olması lazım. Bazıları der ki, felekten bir gül çalmalım, hadi gidelim eğlenelim. Ne diyorsun ya? Felek. Felekten gün çalacaksın. Ne gün çalıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani neyi kastediyor? Haram olan içeceği içecek, haram olan zinayı yapacak, nara atacak, felekten gün çalmış olacak. Hadi oradan. Cehennemden gün çaldın. Akıllı mısın? Değilsin. Hadi gidelim, kafayı bulalım. Bu akşam. Kafayı, kafayı kaybediyorsun ya, kafayı bulmuyorsun. Kafayı bulanları görüyoruz. Yolda gidiyor, çarpıyor, kafayı yiyor işte. Ölüp gidiyor. Masum insanların da ölmesine sebep oluyor. Ailelerin çökmesine sebep oluyor. Nereden kafayı buluyorsun? Kafayı kaybediyorsun. O yüzden her dükkanda aklı götüren, dini götüren, yok eden, ahlakı yok eden, iffeti yok eden, namusu yok eden, erdemi yok eden, iyiliği yok eden içecekler, haram içecekler satılıyor. Her dükkanda. İstisnası var. İnsanı cehenneme yaklaştıran, insana her türlü fuhşiyatı, ahlaksızlığı işleten, her türlü küfrü yaptıran, her türlü şerri yaptıran, zinasından, haram yemesinden, saldırganlığından, tecavüzünden, zinasından, trafik kazasından, daha iş kayıplarından, birçok şerre imza atan, vesile olan, sebep olan Allah'ın mahzurlu kıldığı, haram kıldığı, yasak kıldığı içecekler satılıyor.
Kesinlikle haramdır. Alan da haram işler, satan da haram işler, üreten de haram işler. İçki satılan mahalli kiraya veren ev sahibi, dükkan sahibi de haram işler. O da oradan rızkını haram karıştırır. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Müslümansak Allah'ın emirleri açık, net. Bunlara dikkat etmek lazım. Dediğimiz gibi insan ömrü nefeslerden ibaret ve bu nefesler ya onun lehinde ya da aleyhinde olmaktadır. Ölüm her an geliyor. Nefeslerimizin ne zaman tükeneceğini bilmiyoruz. Hangi mekanda, hangi zamanda, nasıl bir suret içerisinde öleceğimizi bilmiyoruz. Ölüm ansızın geliyor. Kabir amellerimizin sandığı haline geliyor. Biz rahmetli olan kardeşimizi sırtımızda taşırken onu ameliyle birlikte taşıyoruz. Bu tabutun içerisinde ya hayırlı ameller götürüyor ya da şerli ameller götürüyor. Ve hepimiz o sandala bineceğiz. Hepimiz o sandalın üzerinde taşınacağız. Hepimiz bedenen toprağa defnedileceğiz. O yüzden değerli kardeşlerim, ölüm anına hazırlıklı olmak lazım. Sandalda taşınmaya hazırlıklı, hazırlıklı olmak lazım. O tabutun içerisine hayırlı ameller koymaya çalışmak lazım. Şerli ameller değil. Musallaya konulduğunda insan, onun arkasında saf tutan müminler, ne iyi insandı, Allah rahmet eylesin. Mümin olduğuna şahidiz. İman ehlinden olduğuna şahidiz. Allah'ın sınırlarını koruduğuna şahidiz. Haramlardan sakındığına şahidiz. Helallerle yetindiğine şahidiz. Allah'ım biz iyi bildik, sen de iyi bil ya Rabbi demeleri lazım.
Bir de ne kötü adamdı ya. Falan yerde falan alışverişte beni çarptıydı. Falan yerde bana hakaret etti. Falan yerde bana küfretti. Falan yerde şunu yaptı, bunu yaptı. Aramızdan da bir kötü ayrıldı gitti. Şerrinden de emin olduk. Demesi mi daha hayırlı, yoksa güzel amellerle, dualarla bizi yolcu etmesi ve bize hakkını gani gani helal etmesi, bizim için rahmet okuması mı daha hayırlı? Elbette rahmet okuması daha hayırlıdır. Çünkü Allah kullarının şahitliğini boşa çıkarmaz. Eğer bir toplum, bir insan için Allah'ım bu iyi insandı, biz bunu hep iyi bildik, taksirat olabilir, sen de iyilerden kabul et ya Rabbi derse, Allah o müminlerin şahitliğini boşa çıkarmaz değerli müminler. Bir insan hayattayken kendisiyle ilgili ne konuşuluyorsa öldükten sonra da o konuşulacaktır. O yüzden bakın, daha hayattayken öldükten sonra arkanızdan nasıl konuşulacak bunu öğrenmek istiyor musunuz? E dinleyin. Sağda solda hakkınızda ne konuşuluyor? Buna bir kulak verin. Gerçek bilgiye ulaşmış olacaksınız. E cenazemiz de var. O yüzden sohbetimi erken bitirmek istiyorum. Allah cümlemize hayırlı yaşamlar nasip eylesin.
Amin.
Hayırlı ölümler nasip eylesin. Cennette cemalini görmekle bizleri müşerref kılsın.
Amin.
Peygamberimizin hakiki ümmeti olmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
İslam ümmetini her türlü beladan, sıkıntıdan korusun, emin eylesin.
Amin. Amin ya.
Müslümanları dünyada da ahirette de saadet ehlinden, sünnet ehlinden eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.
Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El Fatiha.
Allah'ım elhamdülillah. Maliki yevmiddin.
الصلاة. اللهم صل على سيدنا محمد.